Evet arkadaşlar, bugün anneannemin salıncağını sallanıyorum ama bir tane şarkıyla. O zaman başlıyorum. Başladık Brawl Stars, mega kutu açtık, altını yol, Leon, Spike, Frank çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars burayı geldi. Brawl Stars kralı. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Like plastic. It's fantastic, you can make my hair. And yes, and everywhere. Imagination, you can be outrageous. I'm a Barbie girl. I'm a Mario. Di, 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 yeah. Di, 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 di. Kırmızı balık geldi, kırla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Christmas round, Christmas round in the holiday. Roll up on the Christmas round, all up on the day, day. Christmas round, Christmas round, all on the day. Roll up on the Christmas time, all every day, day. Christmas round. Yaşarım, kime ne, kime ne, köle miyim sana ben, sana ne, bana ne, hür doğdum, hür yaşarım, kime ne? Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne, çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Vay vay vay, vay benim halime, çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, yüzerim derede. Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede ben. Tü, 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 tü. Final geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet. Tü, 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 tü. Sarışınlar çok, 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 çok sarışınlar çok.
Çok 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 esmerli yanlar. Benzer güneşidir. Benzer güneş. Duyar. Benzer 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 güneşidir. Benzer güneşi. Duyar. Benzer güneşi. Duyar. Başladık Brawl Stars'a, final attı, bizi de attı, final attı, bizi de attı, Urucu kaçtı, Urucu şu salıncaklar, parklar, salıncaklar, final turu. Hoşçakalın, sizi. Bye. Bye.